Sen tam öğretmenlere yaranmaya çalışacak tipsin.
Ne yaranacağım be? Yaranmak ne alakası var?
Öğretmenler kesin seni çok seviyordur.
Var. Tamam ama yaranacak hiçbir şey yapmıyordum ben.
Benim annem evet.
Kayınvalidemin tenis maçına gitmişliğim var, öyle düşün. Böyle aile olmaz.
Tamam.
E, kendim çocuk olsam Kuzey'le konuşurdum. Yapma çocuğum yani arkadaşım, kanka yapma. Hın hın araba diyor.
Tamam da öyle çocuk yani.
Ben ilk evet oğlum araba hın hın diyorum. Hın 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 diyor. İşte yani hın hın oğlum mu yani? Bu da araba. Niye tekrar ediyoruz bunu, anladın?
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker, Ülker.
Berfu hoş geldin.
Hoş buldum.
Beyefendi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Berfu Hanım'ı tanıyoruz ama.
<laughs> Eser Yenenler ben. Berfu Yenenler'in eşi.
Nasıl bir çocuktu Berfu?
Aşırı hareketli, aşırı yere göğe sığmayan ve çok fazla koşan, eden, dışarı çıkan, yani öyle spor yapan falan. Hani o tat bir çocuktum yani.
Ben de aşırı hareketsiz, böyle her kalıba sığan, çok <laughs> okulu seven, okulda,
Okulu seven, inek, öğretmenlere yalaklık yapan.
Sen de hiç mesela okul seven bir vibe almıyorum senden.
okulda ama ya şöyle söyleyeyim, en arka sıranın iki önündeki böyle hmm. hem hocayla eğlenen hem arkadakilerle takılan ama hiçbir zaman sınırı aşmayan ama sosyal faaliyetlerde de olan.
Sen tam öğretmenlere yaranmaya çalışacak tipsin.
Ne yaranacağım be? Yaranmak ne alakası var?
Öğretmenler kesin seni çok seviyordur.
Var. Tamam ama yaranacak hiçbir şey yapmıyordum ben.
Yalan söyleme.
Evet, ben kendi dünyamda akıyordum ya.
Berfu çocukken neleri yaparken çok mutlu olurdun? Böyle saatlerin geçtiğini fark etmediğin bir şey.
Çok uzun süre tenis oynadım. Böyle on on iki sene falan tenis oynarken çok mutlu oluyordum.
Sosyetik bir çocukluk.
Zengin çocuğuyum.
Tabii belli.
Onu,
Ben dokuz taş falan beklerken <laughs> gelen cevaba bak ya. Badminton abi, biz badminton'da falan.
Ve ben ailesi de oynuyor şu an.
<laughs> Onu yaparken çok mutluydum. Benim annem evet.
Kayınvalidemin tenis maçına gitmişliğim var, öyle düşün. Vay arkadaş. Böyle aile olmaz.
Çok güzel.
Harika bir aile.
İnanılmaz sosyetik aile.
Senin çocukluğunda böyle çok sevdiğin bir aktivite, böyle saatlerin geçtiğini fark etmediğin bir şey.
İlk on bir yaşında tiyatro için ilk skeç oynamaya sahneye bir çıktım abi ben.
Ay sanatçıya bak.
O o kadar zevkliydi ki yani sahnede skeç oynama.
Bugün çocuk olsanız mesela şu ankinden farklı yapacağınız ya da yapmak isteyeceğiniz bir şey var mı?
Ben böyle şey yaparım yani. Kuzey'le konuşabiliyor olurum o zaman. Derim ki yavrum niye kendi duvarları vuruyorsun?
Hayır, sen kendin çocuk olsan.
<laughs> Hani kendim çocuk olsam Kuzey'le konuşurdum. Yapma çocuğum yani arkadaşım, kanka yapma.
Öbür çocuğunla pek iyi değil aran galiba. Niye tek bir çocukla diyaloğa gir?
Kuzey şu an duvara vuruyor kendini.
Şu an Eser çocukları karıştırma evresinde. Mete'ye bazen Kuzey falan diyorum. Diye ne alaka falan. O evrede o.
O şeyden, o sevgiden. Kuzey çok zorluyor bizi. Bazen iletişimde zorlanıyoruz. Hemen onunla akran olup derdimi sormak isterdim.
Baktığınızda böyle içinde bir acayip eğlenceli bir çocuk gördüğünüz, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, bizim tanıdığımız ya da tanımadığımız olabilir arkadaşınız.
Ay zor soru.
Ben Yılmaz, Yılmaz abi de yani Yılmaz Erdoğan'da içinde böyle çok tatlı bir çocuk var ya.
Belki. Aa evet.
Evet.
O çocuğun önüne böyle çok katmanlar koymuştur. Hani yakınındaysan ve e, özellikle kendini bazen böyle özgüvensiz hissettiği anlar oluyor.
Evet doğru doğru.
Ne zaman diyeyim, filmin galasından bir gün önce falan hani böyle bir şey yazdığında yaptığında onu yazana kadar böyle kral gibi davranır bilmem ne. Ama o seyirciyle buluşmadan bir gün öncesi, iki gün öncesi bir şey yapmadan önce yazarken ilk defa yazdığı bir şey okurken böyle hakikaten çocuk gibi oluyor. Ya o şeyi çok seviyorum Yılmaz abi de. Zaten bu kadar hani Hani hala böyle hayaller kurmasını yazmasının nedeni de bence o çocuk.
Eser, sen mizah yapıyorsun ve mizahta muhakkak içinde olması gereken şey o çocuk. Evet. Sahiden olmak zorunda. Yani hem o, o ruha, o bilince, o moda girebilmek için hem de bir yandan işini yapabiliyor olmak için. Biraz senin içindeki çocuğu konuşalım mı?
Abi benim için çocuk öldü ya.
<laughs> Yapma be kardeşim. Bak Başımız sağ olsun. <laughs> Olmadı o zaman.
Bak.
O zaman çıkıp bitiriyoruz programı.
Görüşürüz abi. Benim içimde çocuk mocuk yok. Benim içimdeki çocuk abi şey yani çok erken yaşlandı. Ben yani İstanbul'a geldiğimde falan böyle yetmiş dört yaşında falandı çocuk. Vallahi böyle bizim bütün hikayede yani mizah yapıyorduk, sahnede eğleniyorduk ama içimde de sürekli yaşlı biri var. Benim dışım çocuktu yani. Yani içimde o yetmiş dokuz seksen beş falan oldu. İşte çok zor hareketler başladı. Orada işte kaptanlık, hani girer girmez bir yere girdiğimde hemen ya kaptan oluyorum ya abisi oluyorum. Hemen yönetici pozisyonuna girip eğlenceden sıyrılıp işi yönetene geçiyorum. Çünkü o yapmayın çocuklar öyle değil falan gibi bir, bir şeyim var. Hep vardı.
Bence şu an buluyorsun sen çocuklarla birlikte içindeki çocuğu.
Sonra e tabii yani şu an mesela işte üç adam hikayesi de öyle, hani Oğuz'da İbo'ya işte diyorlar ya babacanlık falan. Hakikaten de öyle yani işte. Bütün hikaye böyle bir içeride bir dede duruyor yani, böyle şeydi. Şimdi aslında o, o duygudan biraz sıkıldım ben. Yani kendim de sıkıldım. Böyle Berfu'yla beraber o içimde aslında T işte ortaokuldan beri o sahneye çıkaran, şaka yaptıran, lisede daha böyle fırlama yapan çocuk hem kendi çocuklarım hem Berfu'nun içindeki çocukla yeniden ortaya çıkıyor. Yani yeni bir eser inşa edebiliyorum bu halde.
Bence
Çocuk dili nasıl bir şey?
çocuk dili çocuğun anladığı şekilde konuşmak gerekiyor.
Mesela
Mesela hemen örnek veriyorum. Kuzey diyor ki anneciğim, anneciğim bak bu ne anneciğim? Bu araba anneciğim. Evet bir tanem o araba anneciğim. Bak burada tekerlekleri var. Dönüyor, motoru var. Motor nasıl ses çıkartıyor? Rın rın. Eser geliyor. Isıracağım seni. Sonra tamam. Bu kadar.
Hayır, şöyle bir şey oluyor.
Sıfır şaka böyle.
Mesela anneciğim, anneciğim diyor araba, araba anneciğim diyor. Araba ben bunu ın, ın yaptıracağım diyor. Ben diyor ki evet anneciğim araba ın diyor. Evet anne ın araba diyor. Evet anneciğim ın ın diyor, ın ın diyor, ın diyor.
Ve hiç oyun kuramıyorsun bir de.
Aynı şey bir buçuk saat ın ın araba diyor.
Tamam da öyle çocuk yani.
Ben ilk evet oğlum araba ın ın diyorum, ın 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 diyor. İşte yani hani ın ın oğlum mu yani? Bu da araba. Niye tekrar ediyoruz bunu, anladın? Sonra ben tamam yani mecburen hani al şey aynı şey ya, o anda kalamıyorum yani.
Ya bir de şey ama
Çünkü aynı şeyi yapıyoruz yani.
tamam da öyle çocuk yani ama bir de şöyle bir şey de var.
Hayır abi ayaklansın hı hı abi hadi gidelim arabaya binelim başka bir şey.
Senin senin hayal gücün deli kıt yani. Deli kıt çocuk konusunda.
Deli kıt değil işte.
Deli kıt duvar bak net kara tahta Eser'in beyni hayal gücü konusunda.
Berfu, mutlu olmanın çocuk olmakla bir alakası var mı sence?
Kesin var ya. Çünkü çocukların başka bir beklentisi olmuyor. Yani küçük şeylerden mutlu olmak demek çocuk olmak demek. Yani uyanıyorlar ve aa yaşasın top var. Şimdi birazcık top oynayalım. Aa, çok mutlular. Ya insan o yani büyüdükçe beklentisi o kadar artıyor ve o kadar fazla mutluluk için başka şeyler aramaya başlıyor ki bilmiyorum belki de normal olarak ne kadar çocuk gibi kaldıkça o mutlu olma seviyesi, yani daha doğrusu küçük şeylerden mutlu olma seviyesi o kadar düşüyor.
İçindeki çocuğu ne kadar çok yaşatırsan, ona da ne kadar çok nefes aldırırsan o kadar daha mutlu insan olursun, çıkar buradan.
Yüzde yüz bence kesin.
Bence çıkmaz çünkü aynı şekilde <laughs> katılmıyorum hiç size.
Boşanıyoruz.
Yani hayır, hiç katılmıyorum. Çünkü çocuk olmak ne kadar hızlı mutlu ediyorsa aynı anda o kadar hızlı mutsuz da olabiliyor çocuk. Aynı anda böyle vaa diye bir şeye geçebiliyor. Dolayısıyla ben o gelgiti de sevmiyorum. Bana stabil ol kardeşim falan.
Ya yetmiş beş yaşında adam ya.
Sen... <laughs> Hayır.
Ne alaka?
Hayır, ben mesela şu an Kuzey biraz daha stabil hale geldi. Ama yani ani bir çok mutluluk, ani mutsuzluk. Yani ben onu çok sevmiyorum yani. Biraz daha böyle sakin olabilir.
Ben seviyorum. Ben o duygu gelgitine bayılıyorum.
İşte o zaman mutluluk alakası yok. Sen de böyle çok mutlu biri değilsin yani. Ya çok mutlusun ya çok mutsuzsun.
Yani.
E tamam işte ya çok mutluyum ya çok mutsuzum işte.
E işte bu, ben de ondan bahsediyorum. Yani mutluluk getirmiyor.
E ne yapayım, düz mü olayım hayatta?
Evet ben düzüm mesela.
Hayat virajları olan bir yerdir. Senin gibi dümdüz gidemeyiz yolda.
Hayır ya, virajları daha düz yani stabil bir mutlulukla viraj alabiliriz. Ha, ı, ha, ı diye bir viraj almaya gerek yok yani. Yani ben o yüzden katılmıyorum.
Ay nasıl çirkin.
İyi bir savla geldim ortaya. Bana beni ver.
Şu an sıfır sav ya.
<laughs>
Ya inşallah
Sen şu an gidebilirsin.
Mücadele.
yuvanıza zarar vermemişimdir bu programda inşallah.
Yok ya.
Biz teşekkür ederiz çok.
Ama çok teşekkür ediyorum.
Bu bizim yani günlük şey, evdeki değil ama hayattaki rutinimiz bizim bu. Yani hakikaten hiçbir konuda aynı fikirde değiliz yani.
Ay gören de sürekli kavga ediyoruz.
Çok tatlısınız gerçekten.
Evet.
Böyle söyleme, ne alaka?
Kötü anlamda değil, aynı fikirde değiliz ve bunu konuşabiliyoruz anlamında.
Sen normalde bu kadar çaba harcamıyorsun konuşmak için. Efor sarf etmiyorsun. Tek fark o.
Ama içimdeki çocuk böyle bir yarım saat uyanıkken bunu çektik biliyor musun?
Evet daha yeni.
Şu an içindeki çocuk uyanık mı?
Şu an ayıldı.
<laughs> Yani bir yarım yarım saat böyle şey yapıyor.
E, ne mutlu bize.
Dur bakayım lan, hadi bir çekim mi var? Dur hadi ben de eşlik.
Dur sosyalleşiyorum falan.
Berfu'nun çocuk. Geliyor Berfu'nun çocuk uyandırıyor. Hadi gel diyor, birlikte bir şeyler çekelim. Şu an yükseğim bayağı mesela. Bu yükseklik beni bir hafta uyurum ben şu an.
Bu yüksek hali yani.
Yani bu şu çekimden sonra öyle yükseldim yani.
Berfu çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim canım.
Eser çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abi, biz teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Çok seviyoruz sizi.
Biz de sizi.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. İçimdeki çocuğa bak, kimselere asmaz kulak, özgür olup koşup uçup oynayacak. İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak, yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker, Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker.